Kapımız açıktır girene, lokmamız helaldir yiyene. Karaman. Anadolu'nun merkezindeki coğrafi konumu, muhteşem doğal güzellikleri, pek çok büyük medeniyete ev sahipliği yapmış engin tarihi, kadim kültürü ve gelişmiş ekonomisiyle saklı bir cennettir Karaman. On bin yıllık geçmişiyle tarihin derinliklerine uzanan Karaman, Paleolitik çağdan Neolitik çağa, Helenistik dönemden Orta Çağ'a kadar insanlığın her evresinin tercümanı olmuştur adeta. Hititler, Romalılar, Bizanslılar, Selçuklular, Karamanoğulları ve Osmanlılar gibi büyük medeniyetlerin ayak izleri halen yaşamaktadır Karaman topraklarında. Karaman, Anadolu'yu Çukurova'ya ve Akdeniz sahillerine bağlayan coğrafi konumuyla tarihin her döneminde cazibe merkezi olmuş kilit bir noktadadır. Eşsiz yeraltı şehirleri, tarihin canlı kanıtı kaya mağaraları, harikulade doğal mağaralar ve her dine kucak açmış engin inanç merkezleri bambaşka duyguları tattırır Karaman'da. Binbir gece masallarını kıskandıracak güzellikteki binbir kiliseyi, Aziz Paulos ve Barnabas'ı bile şaşırtan Derbe'yi bağrında taşır Karaman. Hoşgörü, sevgi ve kardeşliğin ulvi sesi, Hazreti Mevlana'nın annesi ve ağabeyinin ebedi istirahatgahı, sevelim sevilelim, bu dünya kimseye kalmaz düsturunu insanlığa armağan eden Yunus Emre'nin memleketidir Karaman.
Moğol baskılarından bunalan Yunus Emre'nin dedesi İsmail Hacı ve ailesine kucak açmıştır Karaman. seksen yedi arkeolojik sit alanı, altı kentsel sit alanı, iki yüz elli beş dini ve kültürel varlığıyla keşfedilmeyi bekleyen dillere destan bir hazinedir Karaman. Karamanoğulları döneminde Türkçenin resmi dil ilan edildiği ve her yıl Türk Dil Bayramı'nın kutlandığı kadim bir geleneği yaşatır Karaman. Karaman, rüzgar potansiyeli ve dünyanın sayılı güneşlenme alanı olması sebebiyle yenilenebilir enerjinin dinamik ve tükenmez kaynağıdır. Gıdaya dayalı sanayi ürünleri, mermer, ahşap, ambalaj ve süt ürünleriyle bölge sanayisinin lokomotifi, bisküvi, çikolata, kek, süt ürünleri, bulgur ve mermer ihracatıyla tarihi İpek Yolu'nun kadim duraklarından biridir Karaman. Türkiye'de işsizliğin en düşük olduğu ve çevre kentlerden işçi transferinin yapıldığı Karaman, mutlu insanların diyarı, istihdamın parmak ısıttıran parlayan yıldızıdır. Ekşi kara üzüm, elma, hububat, bakliyat ve hayvancılık ürünleriyle verimli toprakların yaşam saçan diyarı, etli ekmek, kuymak, batırık, arabaşı, divle obruk peyniri, ili sıra dolması, aşıran pilavı gibi muhteşem lezzetlerin bereketli sofrasıdır. Dünyanın en değerli gıda ürünlerinden nadide trüf mantarının ana vatanıdır Karaman. Tertemiz havası, kıskandıran doğal güzellikleri, yılkı atları, hayranlık uyandıran mağara ve şelaleleriyle doğa turizminin yeni gözdesidir Karaman.
Sema törenleri, geleneksel doğaçlama Taşkale seyirlik oyunu, halk oyunlarıyla eğlencenin ve sosyal hayatın gülümseyen yüzüdür Karaman. Geçmişteki sosyal yapının zenginliği gizlidir, tarihle nefes alan Karaman konaklarının harcında. Türkiye'nin ilk akıllı kent projesiyle insan dostu bilişim hayat bulur Karaman'da. Ticaret odasının gayretleriyle üretim, ticaret ve istihdam dinamizm kazanır Karaman'da. Tarih, kültür ve sanayi kenti Karaman.